Allah'ın hükmü kitapları, tahrip eden azgın millet, İsrailoğulları, kendilerine Siyonizm diye bir sapkınlık uydurdular. Buna göre, ataları Yakup, yani İsrail soyundan, gelecek bir hükümdarla, Mesih'le, kendilerine sözde vadedilen topraklar üzerinde, Süleyman'ın devleti gibi, tüm dünyaya hükmeden bir devlet kurup, bütün insanların kendilerine köle olacağını ve boyun eğmeyenlerin öldürüleceğini, kendilerinden olmayanların değersiz olduğu sapkınlığına inanmaktadırlar. Halbuki Süleyman, adalette hükmetmiştir. Yusuf'tan sonra, Musa'ya kadar, Mısır'ın köleleri olan İsrailoğulları, Süleyman'dan sonra da çıkardıkları azgınlıklarıyla, dağıtılmış, dünyanın çeşitli bölgelerine sürgün edilmişlerdir. Siyonistler, Davut ve Süleyman dönemi ihtişamı gibi, bir ihtişamın geri geleceği inancıyla, sürekli içlerinden birileri, kendini Mesih ilan etmiş ve sonuçları hüsran olmuştur. yirminci yüzyılın başlarında, dünya para kaynaklarının büyük bir bölümünü ele geçiren Siyonistler, artık bir devletlerinin olması gerektiği ve Mesih'in gelip kurmaktansa, eğer gelirse güçlü bir tahta sahip olması gerektiğinin fikri doğmuş ve İngilizlerin desteğiyle İsrail'i kurmuşlardır. Siyonistler, yüzyıllarca sürekli bir kurtarıcı beklemiş, azgınlıklarıyla oradan oraya sürülmüşler ve gelmemesi üzerine harekete geçmişlerdir. Belki de artık bir kurtarıcıya olan inançları kalmamıştır, bilinmez, lakin fitne ve fesat çıkarmada mahir oldukları ortadadır. Pek tanıdık gelen bu kurtarıcı beklentisini ayrı bir başlık altında başka bir videoda inceleyeceğiz.